Merhaba arkadaşlar. Bugün Aston Villa kariyer bölüm 4 yapacağız. Kendimi tanıtayım ilk önce. Ben kanalın ana sahibinin kardeşiyim. Burada bugün sizinle birlikte olacağız bu videoda. İlk öncelikle West Ham maçımız var. West Ham maçımızı oynayacağız. Ligde 8. sıradayız. Kötü bir sıra değil miyiz? 11 puan fark var Liverpool'larımızda Şampiyonlar Ligi'nde çok iyiyiz. 4. sıradayız. İlk 8'de olmamız yeterli. Bir West Ham maçına gideceğiz. West Ham United. Kadro ekranlarınızda 5-2-3 düzeninde oynuyoruz. <clears throat> Buradan genç Semih Kılıçsoy'u şey alıyorum. Marcus Rashford'ı koyuyoruz. Ve mücadele başlıyor. Evet. Bu mücadeleyi kazanmamız lazım. Lig morali için derken Ferguson'dan yiyoruz. West Ham önde. <clears throat> Rodgers işte bu. Biz bunu istiyoruz. İstediğimiz oldu. Şimdi bir gol atıp galibiyeti getirmemiz lazım. Madsen yapma. Yapma. O kritik dakikada yapma. Bu dakikada kulübün geleceğini tehlike eden bir kırmızı kart ve 1-1 bitiyor. Yeni taktikten ilk beraberliğimizi alıyoruz. Rodgers maçın adamı oluyor. 31 attığı golden. İnşallah bu sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız. House ne diyor? Öyle diyeceğim. Oyuncuların morallerini yüksek tutmaya çalışacağım. Leipzig maçı var. Şampiyonlar Ligi. Kesinlikle almamız gereken bir maç. Kesinlikle. Digne sen neredesin oğlum? Biz seni arıyoruz ya. Digne biz seni arıyoruz. Sen niye yoksun ortada? Takımın kondisyonunu güçlendiriyor. Aston Villa Leipzig. Haydi. Şampiyonlar Ligi'nde 3'te 3'tük. 4'te 4 yapma vakti. <clears throat> Şu anda Leipzig oyuna sahip. Neden öyle bu? Neden böyle oluyor? Asensio oyuna girecek Rodgers yerine. Bakacağız. Ne olacak? Devamında oyunun devamında.
Bakıyoruz. Golsüz beraberlik. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk puan kaybımız da bu şekilde gelmiş oluyor. Olsun, hala ayaktayız. Galatasaray Inter'e 1-0 yenilmiş. Üzülüyoruz. Yönetim kurulu güven açıklaması yapmış. Yönetimimizden memnunmuş. Ayın oyuncusu, ayın takımı, yönetim kurulu. Antrenman yapalım. Antrenman önemli. Burada bir boş yerimiz var. Buraya da kulübümün taktikleri çalışmasını istediğim için taktikleri koyacağım. Kulüpte şu anda neredeyse hiç para yok. 3 oyuncumuz antrenmana katılmadı. Katılamadı durumda. Malen son iki maç için oynamak istiyor. Tamam. Malen'i oynatalım. Çok istiyorsa oynayacak. Bakalım Malen Rodgers yerine oynayabilecek mi bugün? Hatta bakacağız kim var. Geçelim. İnşallah bu kötü beraberlik sendromunu bu galibiyetle kapatmayı düşünüyoruz. Haydi çocuklar, alalım bu galibiyeti. Golleri açalım ya. Goller açık dursun. Virgil van Dijk. Tam golleri açarken geldi. Virgil van Dijk. Orada golü attı. Ve bize 1-0'lık galibiyet golünü getiriyor. Digne. İleriden gidiyoruz. Digne pas bıraktı. Rashford savunmadan sekti. Kyle Watkins 2-0. 2-0. Şimdi kontratağa çıkacağız. Aman Allah'ım, bir gol daha mı? Rashford karşı karşıya. Watkins. Watkins. 3-0. Tielemans. Digne. Pas Digne. Digne içeride bir kafa. Hat-trick golü. Watkins. Hat-trick golü. Ollie Watkins. İşte bu. 4 tane atıyoruz deplasmanda. Deplasmandan moralli geliyoruz. <clears throat> Forest maçı var. Nottingham Forest bir sıra altımızda. Biz 7. sıradayız. 10 puan fark sürüyor. Yani bu sezon tek hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde iyi yerlere gitmek. Forest maçı. Nottingham Forest maçı. Bugün genç Semih Kılıçsoy'la başlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi inşallah. Forest geliyor. Durduralım burada. Murillo geliyorlar maalesef. Haydi Martinez derken Wood. Chris Wood. Forest ikinci bir atak için geliyor. İkinci bir gol için geliyor. Alex Moreno. Bir kafa Wood. Chris Wood. 3 dakikada 2 gol. Moral bozmak yok. Yapacağız. Rodgers ana silahımız oyunda. Çok kötü oynuyoruz. Ama çok kötüyüz maalesef ki. Rodgers kaptı topu. Rodgers vurdu, gol. 2-1. Bu gol umut getirsin. Rodgers geliyor. Vurdu, bismillahirrahmanirrahim. 2-2. 2-2. Rodgers oyuna girdi. Bir puanı kazandırdı. İç sahada taraftarlarımıza böyle üzüntülü bir an yaşattığımız için özür diliyoruz fakat bir gol daha atsaydık mükemmel bir geri dönüş hikayesi olacaktı. Maalesef o son golü atamadık. Ama olsun, Rodgers bugün mükemmel bir iş çıkarttı. Bakalım. Ayın takımına bakalım. Martinez girmiş. Bu kötü. Sadece Martinez olmaz. Evet. Karabağ Kupası'nda bir maçımız var. <clears throat> Bugün Rodgers ilk 11'de başlayacağız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Köşe vuruşu kullanıyoruz. İyi köşe vuruşu iyi gol getirir. Haydi. Bir orta Watkins. Sıfır açıdan.
Carvalho 13 dakika sarı kart görmüş. Umurumuzda değil. 1-0 öndeyiz. Rodgers bugün hakkıyla oynuyor. Ananın teriyle oynuyor. Bu maçı alıyoruz. Haydi alalım. Bu maçı almamız lazım çocuklar. Bu işte bu. 1-0. Watkins'in tek golüyle 1-0 aldık. Watkins coştu.
Bunu kim çekti?
Evet arkadaşlar.
Kim çekti?
Evet arkadaşlar. Oo, Liverpool. Çeyrek final Liverpool zorlar. Hocam Liverpool deme ya işte şuralara. Biz buralarda Liverpool yapma ya. Müsabakalara bakalım hocam yani. Tamam hocam yani Liverpool ne hocam? FA Cup 3. turda yine yokuz. Biz zaten 5. turda mı ne geliriz muhtemelen. Onlara geliriz. Abi Tobun maçı var. Şu Tobun'u atalım. 5-6 tane 10 tane gol atalım. Gol atmamız lazım. Başlıyoruz tekrardan. <clears throat> Geliyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gelsin artık bu kupa. Sokacağız eve. Cemaz. Geliyoruz. Lucas Digne. Digne haydi oğlum. Digne mükemmel bir orta Watkins. Nesin oğlum? Watkins desin. Kulübün anahtarı üzerine olsun. Nesin oğlum? Heykelini dikeceğiz sahaya. Tam mı Sandra'yı heykelini dikeceğiz. Carvajal. Carvajal. Kazandık. Haydi Rashford. Uzun zaman yattı aslan geri uyandı. Şimdi geliyoruz. Top kimde? Rashford'da. Rashford. Marcus Rashford. Ağlattık. Deplasmanda ağlatıyoruz. 3 tane atıyoruz. Deplasmanda rakibimiz yok hocam. Yok. Son bir Şampiyonlar Ligi maçı kazanıp videoyu bitirmeyi umuyorum. Lig hiç bakmadık. 6. sıraya da kadar yükselmişiz. İyi. Oo, Newcastle'larımızda 1 puan var. PSV maçı. Deplasmandayız. Deplasmanda çok iyiyiz. Biz deplasmanda çok iyiyiz. Haydi çocuklar. Rodgers'ımıza güveniyoruz. Watkins'imize güveniyoruz. Herkese güveniyoruz.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yapma şunu ya, yapma ya. Alalım şu maçı, alalım şu maçı. Alalım şu maçı hocam. Bu maç bizde hocam. İşte bu. Köşe vuruşu geliyor. Rashford geliyor. Rashford. İçeri orta. Bir kafa gol. Watkins kafaların efendisi. Delmas sakatlanıyor. Bana ne hocam? Asasyon orada. PSV'ye gelecek. Dikkatli olun çocuklar. Dikkatli olun çocuklar. Çocuklar dikkatli olun derken. Esmir 88'e de kadar dayandık. Bu dakikada bitirdik. Gerçekten yıkılıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Bugün videoda pek bir şey yapmadık ama yani daha yapabilirim. Birazcık daha oynayabilirim ama yani ben oynama taraftarı değilim. Evet, bu şekilde de kulüp. Semih sana güveniyoruz. Geleceğimiz sana emanet. Bu kulüpte gerçekten iyi iş yapabilecek futbolcularımız çok. Almanya'da milli takım teknik direktörüyüz. Onun dışında burada bir şey yok. Arkadaşlar kriterleri söyleyeyim isterseniz. Kriterlerimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Ligde yani Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak istiyoruz. Ligde hani ilk 3'e girsek yeterli bizim için. Bir de ekstradan EFL Cup ya da Karabağ Kupası gibi bir kupa kazansak yeter. Yani bu kadarı bize yeterli. Birinci kaç sezon olsa kaç sezon devam edeceğiz. Bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.